E, bu videomuzda oluşturduğumuz kitap sınıfına ait e, bir get set metodu ve yapıcı metot örneği yapacağız. İlk başta bir kitap sınıfı oluşturacağız. Daha sonra oluşturduğumuz kitap sınıfına ait bir tane yapıcı, yani bir constructor atayacağız. Ve e, daha sonra da get ve set metotlarını kullanarak bundaki verilerin istenilen şekilde alınmasını veya istenilen şekilde düzeltmesini göreceğiz. İlk başta attribute olarak private e, string bir e, kitap adı tanımlayalım. Aynı şekilde bir tane daha bir private e, string e, kitap yazarı olsun. E, kitap yazarı diye bir e, attribute'umuz olsun. Bir de private integer e, sayfa sayısı olarak bir e, özelliğimiz daha olsun e, kitabımızın. Şimdi bu kitap e, sınıfımıza ait bir tane e, constructor tanımlayalım. Bu kitap sınıfımızın e, oluşturulduğunda e, hangi e, de bu e, özelliklere hangi değerlerin atanacağına dair bir e, constructor yapıcı sınıfımızı oluşturalım. Dışarıdan örnek olarak string kitap adı e, olarak ad gelsin. E, aynı şekilde dışarıdan string e, yazar bilgisi e, gelsin. Aynı şekilde dışarıdan da bir e, sayfa bilgisi gelsin. Gelen bu bilgiler e, kitap oluşturma esnasında kitap adına e, ad bilgisini atayalım. E, kitap yazarı kısmına e, yazar bilgisini atayalım. Ve sayfa sayısını şurada e, yanlış yazmışız. E, sayfa sayısı e, bilgisi olarak da dışarıdan gelen e, sayfa bilgisini, şöyle hata yaptık. Şunu bir geri alalım. Evet. Sayfa sayısı olarak da şuraya tekrar geldim. Sayfa sayısı olarak da dışarıdan gelen sayfa bilgisini atayalım. Yani bir constructor e, yapıcı metot yardımıyla biz kitap türünden bir nesne türettiğimizde, kitap sınıfından bir nesne türettiğimizde e, gelen verilerin e, kitaptaki attribute'lere atanmasını bu şekilde yapmış olalım. Bir de get set metotlarımız vardı. Get metoduyla biz buradaki private olarak tanımladığımız kitaba ait özelliklere erişebiliyorduk. Hemen bir tane e, get metodu tanımlayalım. Public E, get metotları e, bir verinin geri dönüş olacağı için hangi veriyi geri dönüş yapacaksak o türde tanımlamamız gerekiyor. Mesela biz burada bir e, kitap adını get metoduyla geri döndürecek olalım. Bu nedenle string türde olacak. Çünkü kitap adı string türde. Genelde get ismiyle başlıyor kitap adı dediğimizde ve herhangi bir parametre almıyorlar. Hemen geldik buraya da return ile ne diyoruz? Return ile hemen bir tane buraya kitap e, adını geri gönder diyoruz. Get metodumuzda ne yapmış olduk? Ee, bizim buradaki kitap adı bilgimizi private olarak tanımlanmış kitap adı bilgimizi döndürmüş olduk. Yine aynı şekilde public, bu sefer bir set metodu tanımlayalım. Burada da ilgili kitabın mesela sayfa sayısını güncelleyelim. Herhangi bir geri dönüş değeri olmayacağı için set metotları void türde tanımlanıyor ve genelde set ismiyle e, başlıyor. Set ile başlıyor. Sayfa sayısı olarak bir isim verelim ve e, bu e, metotlarımız bir parametre alıyor. Biz sayfa sayısını değiştireceğimiz için dışarıdan gelecek olan bilgi integer türünde olacak ve buraya da sayfa adında bir bilgi gelmiş olsun. Ve buraya da diyelim ki sayfa sayısı eşittir sayfa olarak atayalım. Burada bir kontrol yazıp işte sayfa sayısı sıfırdan küçükse e, değiştirme gibi işlemleri de e, yapabiliriz. Şimdi basit bir kitap sınıfı oluşturduk. Bu kitap sınıfının içerisine bir tane constructor, bir tane get metodu, bir tane de e, set metodu, mutator metot dediğimiz metottan eklemiş olduk. Şimdi bir, bir diğer e, main sınıfından, main bloğundan bu e, sınıfa ulaşarak bu işlemleri yapalım. Şimdi buraya geldim. E, main bloğunun olduğu yere şu kitap Java ismi sayfayı kaydediyorum. E, burada dedim ki bir kitap nesnesinden K T P isminde, e, K isminde diyelim. K isminde bir e, kitap nesnesi oluştur. İlk başta e, bu kitabın e, bir e, adı olacak. Mesela bu kitabımız bizim algoritmalar kitabı olsun. Bu algoritmalar kitabının yazarı X, Y, Z olsun. Ve bu kitabın sayfa sayısı da yüz elli beş olsun. Şimdi biz üç tane şuradaki parametrenin sırasına göre kitabın adını, yazarını ve sayfa sayısını buraya göndermiş olduk. Ve kitap nesnesi oluştururken, kitap sınıfından K nesnesi oluşturulurken bu parametrelere göre oluşturulmuş oldu. Şimdi ben S Y S O diyerek bu K nesnesinin get e, kitap adını bir ekrana yazdırmak isteyeyim. Kitap adını ekrana yazdırdığımızda kitap adını gördüğünüz gibi algoritmalar olarak ekranımıza bastı. Aynı şekilde ben yine bu K nesnesinin e, set sayfa sayısını yüz elli beş değil de iki yüz yirmi olarak güncellediğimi düşüneyim. Daha sonra bu sayfa sayısını da e, tekrardan yazdırmak için tabi buraya geleceğiz. Bir tane de şöyle bir e, get metodu yardımıyla bu sayfa sayısını da şuraya e, get sayfa sayısı diyelim ve integer türden bir bilgi göndersin. Buraya da tabii ki de sayfa e, sayısını geri gönder diyelim. Aynı şekilde buraya geldiğimizde şu anda biz e, tekrardan bunu yazdırmak istediğimizde k nokta set e, sayfa sayısı değil, pardon, k nokta e, get yapacağız. Çünkü yeni bir get metodu oluşturduk. Get e, sayfa sayısı dediğimizde artık e, yeni sayfa sayımızın iki yüz yirmi olduğunu görebiliyoruz. Aynı e, komutu burada değil de sayfa sayısını güncellemeden önce çalıştırsaydık, gördüğünüz gibi önceki sayfa sayımız yüz elli beşti. Daha sonra olan sayfa sayımız iki yüz yirmi olarak güncellenmiş oldu. Ee, bu videoda bir class oluşturduk. Kitap class'ı. Bu class içerisinde constructor'ımız, get ve set metotlarımız vardı. Daha sonra da bunu başka bir main bloğundan, bu kitap sınıfından K nesnesi oluşturularak oluşturduğumuz get ve set metotlarının kullanımını görmüş olduk.